Merhaba sevgili dostlar. Bugün altı Ağustos iki bin yirmi bir. Yani hayatımın geriye kalanının ilk günü. Dünü yaşadık, bitti. Öyle değil mi? Dünü tekrar yaşamak gibi bir olanağımız yok. Hayatımızdan bir gün daha geçti. Ertelediğimiz her şeyden bir gün daha geç kaldık, öyle değil mi? Sonuçta bu hayatı biz kendimiz inşa ediyoruz. Kendimiz yaşıyoruz. Sizin adınıza kimse bir şeyler yapmayacak. Bazı görüşmeler, bazı konuşmalar, bazı motivasyonlar, dışarıdan etkilenebildiğimiz bazı durumlar olabiliyor. Ya dışarıdan aldığımız bu motivasyonlarla biz Türk milleti olarak genelde şu şekilde hareket ediyoruz. Diyoruz ki tamam, ben artık hayatımda şunları, şunları, şunları değiştireceğim. Kalkıyoruz, diyoruz ki ya yeni bir güne, işte bugün itibariyle artık, e, diyete başlayacağım veya spora başlayacağım ya da bir eğitim kursuna başlayacağım. Bir karar alıyoruz. Ondan sonra o gazla Allah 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 deyip o heyecanla, o motivasyonla koşturacağımızı düşünürken sonra gazı kaçmış kola gibi heyecanımız kaçıyor ve, e, dönüp diyoruz ki Allah Allah, nasıl oldu olmadı bu. Ya sonuçta seni dışarıdan birileri sana bazı bilgiler vererek, bazı motivasyonlardan bahsederek, bazı planlar yaparak bir şeyleri başarman için sana destek olacaktır. Ama dışarıdaki motivasyon eğer ki içeride yok ise inan başaramayacaksın. Başarmak istiyorsan ilk önce kendinle baş başa kalıp bir karar alacaksın. Ya ben bunu ne kadar istiyorum? Başarmak için ne yapıyorum? Yani biz Türk milleti olarak dizileri bile tekrarını seyrederken sıkılan bir milletiz. E, eğer öyleyse biz dünkü günün tekrarını yaşıyorsak filmin sonu belli değil mi? Öyle değil mi? Yani filmin sonu belli. Dünkü günün tekrarını yaşayacaksak, e, bu bizim hayatımızda da bir şeyler değiştirmeyecekse, ya birçok hayatımızda etrafımızda örnekler yok mu? Bunları hiç mi görmüyorsunuz? Kendin için değişimin bir parçacı, bir parçası olacaksan eğer, ilk önce kendin inanacaksın. Kendin inanıyorsan başarabilirsin. Başarmak için o kudret, o inanç içinde varsa yapamayacağımız bir şeyler yok. Ben şöyle bir örnekleme vereyim. Bir buçuk yıl önce başladığımız